Hollywood'da soğuk bir geceydi, şehri her zamankinden daha da ıssız hissettiren türden. Küçük bir restoranda müdür olarak geç vardiyamdan sonra eve dönerken genellikle ışıklar ve gürültüyle canlı olan sokaklar ürkütücü derecede sessizdi. Dışarıda hasta olan bir meslektaşıma bakmak için fazladan saatlerce çalışıyordum ve işim bittiğinde saat neredeyse sabaha karşı ikiydi. Yorgunluktan gözlerim ağırlaştı, zihnim bulanıklaştı. Tek istediğim eve gitmek, yatağıma girmek ve uzun geceyi unutmaktı. Kena bulvarına döndüğümde sokak lambaları yol boyunca uzun gölgeler oluşturuyordu. Binalar her iki tarafta karanlık ve sessiz bir şekilde beliriyordu. Sanki şehir nefesini tutuyormuş gibi. Hava kalındı, sanki içinde bir şey asılıydı, tam olarak işaretleyemediğim bir şey. Bu huzursuzluk hissini yorgunluğa bağlayarak kurtulmaya çalıştım. Sadece yorgunum, dedim kendi kendime, daha fazlası değil. Hollywood bulvarından yaklaşık üç blok ötede dur işaretine yaklaşırken yavaşladım. Bu bölgeyi iyi biliyordum. Sayısız kez oradan geçmiştim ama bu gece bir şeyler farklı hissettim. Sessizlik sinir bozucuydu ve tek ses arabamın motorunun uğultusuydu. Durduğumda gözümün ucuyla bir hareket fark ettim. Sokağın her iki yanından bir grup adam belirmeye başladı. Sanki orada bekliyorlarmış gibi gölgelerin arasından gelerek yaya geçidine doğru gelişigüzel, neredeyse fazla kayıtsız bir şekilde yürüdüler. En az beş ya da altı kişi vardı ve hepsi koyu renk giysiler giymişti. Direksiyonu daha sıkı kavrarken kalbim hızla çarpmaya başladı. Yüzleri loş ışıkta kararmıştı ama hareket tarzlarından niyetleri açıktı. Avlarının etrafında dönen yırtıcı hayvanlar gibi kasıtlı, yavaş. Yaya geçidinin kenarlarına ulaştıklarında içimde bir panik oluştu. İçgüdülerim bana bir şeyler yapmam için bağırıyordu ama bedenim olduğu yerde donmuş gibiydi. Adamlar yaklaşıyor, sanki yolumu kapatacakmış gibi yola yayılıyorlardı. Zaman yavaşlamış gibiydi. Onlar ilerledikçe her saniye dayanılmaz derecede uzuyordu. Nabzım kulaklarımda atıyor, her şeyi bastırıyordu. Sonra hiç düşünmeden ayağım gaz pedalına çarptı. Arabam ileri doğru sallanırken lastikler kaldırımda gıcırdamaya başladı ve ben de dur işaretine basarak kavşaktan hızla geçtim.
Bir an için ne yaptığımı anladıklarında yüzlerini gördüm. Öfkeyle buruşmuşlardı. Ağızları motorun gürültüsünden duyamadığım küfürlerle açıktı. Arkamdan koşmaya başladılar. Ayak sesleri kaldırıma çarpıyordu. Ama arkama bakmadım, yapamadım. Tek düşünebildiğim kaçmak, güvenliğe ulaşmaktı. Ben sakin mahallelerden geçerken araba hızla caddeden aşağıya doğru hızla ilerliyordu. Hız göstergesi giderek yükseliyordu. Kalbim hala hızla atıyordu ve direksiyondaki ellerim titriyordu. Damarlarımda dolaşan adrenalin beni tetikte tutuyordu ama kemiklerime bir ürperti yerleşmişti. Gitmeyi reddeden derin, soğuk bir korku. Birkaç blok öteye gelene kadar yavaşlamadım ve o zaman bile yarı yarıya peşimden koşan adamları görmeyi bekleyerek dikiz aynasına bakmaya devam ettim. Ama arkamdaki sokaklar boştu, daha önce olduğu gibi sessiz ve hareketsizdi. Sanki hiçbir şey olmamış gibiydi. Sanki her şey bir çeşit uyanık kabusmuş gibiydi. Ama öyle olmadığını biliyordum. Soğuk teri hala tenimde hissedebiliyordum. Ayak seslerinin yankısı aklımda. Sonunda iyi aydınlatılmış bir alanda kenara çektim. Motoru kapatırken ellerim titriyordu. Hızla atan kalbimi sakinleştirmeye çalışarak sürücü koltuğuna oturdum ama korku düşüncelerimin kenarlarını kemirerek oyalandı. Bu adamlar ne yapmayı planlıyorlardı? Cevap tam anlamıyla düşünülemeyecek kadar korkutucuydu. Ama içten içe beni soymaya hazır olduklarını biliyordum. Belki daha da kötüsü. Eğer tepki vermeseydim, bir an bile tereddüt etseydim neler olabileceğini düşününce ürperdim. Sahneyi kafamda tekrar canlandırdım. Hareket etme şekillerini, birdenbire ortaya çıkmış gibi görünmelerini, gözlerindeki soğuk kötülüğü. Sanki gerçekten karanlık ve şeytani bir şeyden kıl payı kurtulmuşum gibi bu konudaki her şey yanlış geliyordu. Her zaman şehrin geceleri ne kadar tehlikeli olabileceğine dair hikayeler duymuştum ama şimdiye kadar buna gerçekten inanmamıştım. Eve gelip kapıyı arkamdan kilitleyene kadar nihayet nefes almama izin verebildim. Küçük dairemin güvenliği benimle dışarıda gizlenen korkular arasında ince bir bariyer gibi kırılgandı. Ve ne zaman şehrin o bölgesinden geçsem aynı tüyler ürpertici karşılaşmayı hissetmekten kendimi alamıyorum, anlatılamaz bir şeye ne kadar yaklaştığımı hatırlatıyor. Bir sonraki hikayeye geçmeden önce eğer buraya ilk kez geliyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve gelecek korkunç hikayeler için zil simgesine basmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacımız var. Lütfen bu hikayeleri arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşın. Teşekkürler.
Güvenli bir ülkede yaşıyorum ve şehrim en güvenli şehirlerden biri olarak biliniyor. Sokaklar sessiz, suç neredeyse yok denecek kadar az ve insanlar güvenlik konusunda pek endişe duymuyor. Adım Mark ve ben bir fotoğrafçıyım. Bazen işim beni geç saatlere kadar dışarıda tutuyor. Bazı geceler sabah saat ikiye ya da dörte kadar eve gelmiyorum. Genelde sakin oluyor ve o saatlerde eve dönerken hiç tedirginlik hissetmedim. Annem ve babam bir tepenin üzerine inşa edilmiş bir grup bitişik evde yaşıyordu ve evlerin altında park yerlerimiz vardı. Gece yarısından sonra etrafta kimse olmadığından bölge her zaman sessizdi. Dünyanın en güvenli yeri gibi geldi. Soğuk bir gecede uzun bir iş gününün ardından eve dönüyordum. Gözlerim yorulmuştu ve tek istediğim yatağa girmekti. Park alanına döndüğümde arabamın farları tepenin altına park etmiş araç sırasını aydınlattı. Her şey normal görünüyordu ama sonra beni yavaşlatan bir şey gördüm. Arabaların arasında bir figür hareket ediyordu. O saatte orada birini görmek tuhaftı. Etrafta başka hiç kimse olmamalıydı. Adam sanki gizlice etrafta dolaşıyormuş gibi fark edilmemeye çalışarak yavaşça hareket ediyordu. İlk düşüncem belki de arabasında bir şey unutmuş bir komşuydu ama hareket etme şekillerinde bir şeyler hissediliyordu. Arabamı park ettim ve figüre baktım. Hala arabaların arasında hareket ediyorlardı ama şimdi sanki kilidi olmayan bir kapı bulmaya çalışıyorlarmış gibi kapıları kontrol ediyor gibiydiler. Bu kişinin komşum olmadığını anlayınca kalbim hızla çarpmaya başladı. Bu sessiz, güvenli yere ait olmayan bir şeyin peşindeydiler. Arabamdan indiğimde soğuk hava hemen yüzüme çarptı, dondurucuydu, nefesini görebileceğin türden bir geceydi. Figür hala oradaydı ve şimdi onu daha net görebiliyordum. Üzerinde sadece bir şort ve kısa kollu bir gömlek vardı, bu havada hiç uygun değildi. Sıskaydı, neredeyse doğal olmayan bir şekilde ve tuhaf bir enerjiyle hareket ediyordu, sanki hareketsiz kalamıyormuş gibi. Burası benim evimdi, güvenli yerimdi ve bir yabancının beni korkutmasına izin vermeyecektim. Ne yaptığını öğrenmeye kararlı bir şekilde ona doğru yürüdüm. "Hey!" diye seslendim. Sesim gecenin sessizliğinde beklediğimden daha yüksek çıkmıştı. "Ne yapıyorsun?" Adam yüzünü bana döndü ve bir an ona yaklaştığım için pişman oldum. Gözleri kocamandı ve göz bebekleri kocamandı. Sanki gözlerinin çoğunu kaplayan kara delikler gibiydi. Doğal değildi, rahatsız ediciydi. Bana normal bir insanın bakacağı gibi bakmadı.
Bakışları yoğundu, neredeyse çaresizdi. Onda bir sorun vardı, tüylerimi diken diken eden bir şey. Kalbimi küt küt attıran agresif bir enerjiyle hızla bana doğru yürümeye başladı. Bir an arabama koşmayı düşündüm ama sonra konuştu. "Naber?" dedi, sesi sert ve titrekti. Artık onu daha net görebiliyordum. Zayıftı, çok zayıftı, kemikleri neredeyse derisini delip geçiyordu. Giysileri boldu ve ona hiç sıcaklık vermiyor gibiydi. Hareketleri, bana bakışı aklının yerinde olmadığını gösteriyordu. Korkuyu hissedebiliyordum ama yerimde durdum. "Eve git," dedim sesimi sabit tutmaya çalışarak. "Burada olmamalısın." Bir süre bana baktı ve kafasında çarkların döndüğünü görebiliyordum. Sonra anlamış gibi başını salladı. Benden uzaklaştı ve yolun karşısına doğru yürümeye başladı. Olduğum yerde kalıp onu yakından izledim. İçimden bir ses ona sırtımı dönmemem gerektiğini söylüyordu. Yolun karşısına geçti ve bizim karşımızdaki ev grubuna doğru yöneldi. Gideceğini düşünmüştüm ama bunun yerine tıpkı arabalarda yaptığı gibi orayı da gözetlemeye başladı. Sanki bir şey arıyormuş gibi kapıları kontrol ediyor, pencerelere bakıyordu. İşte o zaman daha fazlasını yapmam gerektiğini anladım. Bu sadece kayıp bir adam değildi, bela arıyordu. Telefonumu çıkarıp polisi aradığımda ellerim titriyordu. Durumu açıkladım, sesim olmasını istediğimden biraz daha telaşlıydı. Operatör bana hemen birini göndereceklerini söyledi ve ben de gözlerimi adamdan ayırmadan telefonu kapattım. Sonsuza kadar sürecekmiş gibi geldi ama sonunda yolda mavi ve kırmızı ışıkların yanıp söndüğünü gördüm. Adam da onları fark etti ama koşmak yerine sanki onları bekliyormuş gibi orada durdu. Polis arabasından indi ve dikkatli bir şekilde ona yaklaştı. Ondan kimlik istediler ama o kimlik vermeyi reddetti. Orada öylece durmuş, o kocaman, boş gözleriyle onlara bakıyordu. Memurlar birbirlerine baktılar ve sonra onu götürmek için harekete geçtiler. Direnmedi, polis arabasının arkasına bindirirken tek kelime etmedi. Onlar uzaklaşırken sessizlik eskisinden daha da derin bir şekilde geri geldi. Bir süre orada durdum, üzerime yapışan huzursuzluk hissinden kurtulmaya çalıştım. Buranın güvenli bir yer olması gerekiyordu ama o gece hiçbir şeyin gerçekten güvenli olmadığını fark ettim. Her zaman görüş alanının hemen dışında gizlenen ve kendini duyurmak için doğru anı bekleyen bir karanlık vardır.
on sekiz yaşındaydım ve saat gecenin biriydi. Kendimi boş bir otoyolda, baş parmağımı dışarıda bir araç bulmayı umarak buldum. Yol geceyi kesen uzun, koyu bir şerit halinde önümde uzanıyordu. Tek ses ağaçların arasında hışırdayan rüzgar ve ara sıra yaprakların hışırtısıydı. Soğuk havanın tenimi ısırdığını hissedebiliyordum ama umurumda değildi. Sadece eve dönmem gerekiyordu. Yaklaşık elli mil uzaktaki küçük bir kasabadaki bir arkadaşımı ziyaret ediyordum ve zamanın nasıl geçtiğini anlamamıştım. Arkadaşım bu gece kalmama izin vermeyi teklif etti ama ben reddettim. Çok geç olmadan eve gidebileceğimi düşündüm. Ama şimdi gecenin bir yarısında bu ıssız otoyolda mahsur kalmıştım. Hiçbir yerde sokak lambası, araba ya da yaşam belirtisi yoktu. Yalnızca ben ve karanlık. Dakikalar geçti, ardından saatler gibi geldi. Kimse gelmeyecek diye endişelenmeye başladım. Kalbim göğsümde çarpıyor, her atışı kulaklarımda davul gibi yankılanıyordu. Uzakta farları görünce çaresiz kalmaya başladım. Bir araba yaklaşıyordu ve yavaşlıyordu. Araba yanıma yanaştığında içim rahatladı. Sürücü camı indirdi ve onun yaşlı bir adam olduğunu görebiliyordum. Yüzünde kırışıklıklar vardı ve saçları bembeyazdı. "Araca mı ihtiyacınız var?" diye sordu. Bir an tereddüt ettim ama soğuk ve o otoyolda yalnız kalma korkusu galip geldi. Başımı sallayıp arabaya bindim ve kapıyı arkamdan kapattım. Yaşlı adam gülümsedi, dişleri sararmış ve çarpıktı. Arabayı vitese taktı ve motor yavaşça uğuldayarak sürmeye başladı. İlk başta yolculuk sessizdi. Yaşlı adam fazla bir şey söylemedi ve bunun için minnettardım. Konuşmak istemiyordum. Sadece mümkün olduğu kadar çabuk eve dönmek istiyordum. Yol boştu ve arabanın farları karanlığı yarıp iki yanımızdaki ağaçları aydınlatıyordu. Düşürdükleri gölgeler sanki dans ediyor, bükülüyor, gözlerime oyun oynuyordu. Yaşlı adam sessizliği bozdu. "Peki nereye gidiyorsun?" diye sordu, gözleri önündeki yola sabitlenmişti. "Evde," diye yanıtladım, sesimi alçak tutarak. "Buradan yaklaşık otuz mil uzakta." "Anlıyorum, ailenle mi yaşıyorsun?" "Evet," diye cevap verdim, kendimi biraz huzursuz hissederek. Bir yabancıyla çok fazla bilgi paylaşmak istemedim ama kabalık da etmek istemedim. Sanki bir şeyi düşünüyormuş gibi başını salladı. "Eve bu kadar geç gittiğine göre iyi bir çocuk olmalısın. Bugünlerde bunu yapan pek fazla genç görmüyorum."
Nedenini bilmesem de kendimi gülümsemeye zorladım. Konuşma şekli beni sinirlendirdi ama kendi kendime sadece paranoyaklık yaptığımı söyledim. O sadece zararsız, yaşlı bir adamdı. Muhtemelen yalnızdı ve konuşmak istiyordu. Ama sonra soruları daha kişisel olmaya başladı. Peki, annenle baban geçimini sağlamak için ne yapıyor diye sordu. Nasıl cevap vereceğimi bilemediğim için tereddüt ettim. Çalışıyorlar dedim belli belirsiz. Ne tür bir iş? Yola dönmeden önce gözleri bir an bana doğru kaydı. Cevaplarımı olabildiğince kısa tutmaya çalışarak onlar işte çalışıyorlar diye yanıtladım. Rahatsızlığım her soruyla birlikte artıyordu ama bunu göstermek istemedim. Yaşlı adam tekrar başını salladı ama bu sefer gülümsemesi sönük görünüyordu. Gözlerine ulaşmıyordu ve bunda rahatsız edici bir şeyler vardı. Kalbim hızla çarpmaya başladı ve oturduğum yerde rahatsızca kıpırdandım. Direksiyondaki ellerine baktım ve kanımı donduran bir şey fark ettim. Giysilerinde, gömleğinin ve kol manşetlerinin üzerinde koyu lekeler vardı. Kurumuş kana benziyordu. Nefesim boğazımda düğümlendi ve zihnimde sinir bozucu bir his hissedebiliyordum. "Bu kan mı?" diye sordum. Sesim titriyordu. Yaşlı adam hemen cevap vermedi. Arabayı sürmeye devam etti. Gözleri yola odaklanmıştı. Sonunda sonsuzluk gibi gelen bir sürenin ardından konuştu. "Benim değil," dedi. Sesi sakindi. Neredeyse fazlasıyla sakindi. Sözleri üzerime bir korku dalgası yaydı. Zihnim hızla çalışıyor, durumu anlamlandırmaya çalışıyordum. Bu adam kimdi? Ne yapmıştı? Paniğin göğsümde yükseldiğini, beni bunaltmakla tehdit ettiğini hissedebiliyordum. O arabadan çıkmam gerektiğini biliyordum. Korkunç bir şey olmadan ondan uzaklaşmam gerekiyordu. Ama hala o boş otoyoldaydık. Görünürde başka araba yoktu, ev yoktu, yardım yoktu. Ne yapacağımı bilmiyordum. Sonunda konuşacak cesareti topladım. "Lütfen beni buradan çıkar," dedim sesimi sabit tutmaya çalışarak. Yaşlı adam hemen cevap vermedi. Arabayı sürmeye devam etti. Yol önümüzde sonsuzca uzanıyordu. Kalbimin göğsümde çarptığını hissedebiliyordum. Her biri kaburgalarıma çekiç gibi çarpıyordu. Gitmeme izin vermemesinden, benim için başka planları olmasından korkuyordum. Ancak birkaç dakika sonra yavaşça başını salladı.
"Tamam," dedi, sesi alçak ve huysuzdu. Arabayı yol kenarına çekti ve durdu. Başka bir şey söylemesini beklemedim. Kapıyı hızla açtım ve dışarı çıktım. Soğuk asfaltta dururken bacaklarım titriyordu. "Teşekkür ederim," diye mırıldandım. Kelimeleri zar zor çıkarabildim. Sonra arkama bakmadan kalp atışlarım hızlanarak yolda yürümeye başladım. Arabanın kapısının arkamdan kapandığını ve yaşlı adam uzaklaşırken motorun sesini duydum. Gittiğinden emin olana kadar durmadım. Ancak o zaman nefes almama izin verdim. O gece eve zarar görmeden ulaştım ama korku kapıyı arkamdan kapattıktan sonra da uzun süre devam etti. Korkunç bir şeyden kıl payı kurtulduğum hissinden kurtulamıyordum. O yolculuğun anısı haftalarca aklımdan çıkmıyordu. Yaşlı adamın rahatsız edici soruları, elbiselerindeki kan, fazlasıyla sakin sesi. Şimdi yıllar sonra bile o gecenin dehşetini hala hissedebiliyorum. Bir daha asla otostop yapmadım ve yapmayacağım. Bazı şeyler riske değmez.